Merhaba arkadaşlar, ben Mavi Oyun. Bugün sizlerle birlikte FNAF U C N oynayacağız. Ultimate Custom Night. Şimdi e, en sevdiğimiz ve en sevmediğimiz karakterleri ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşımın en sevdiği karakter Bonnie. Benim de Marionette, yani Puppet. Arkadaşımın en sevmediği karakter e, bu B B mi? İsmi.
Bomboş.
Palombo işte. Benim de sanırım hmm, bir bakayım etrafa. Sanırım Hippo.
Hippo'yu koymasan ölürsün.
mister Hippo, evet işte. O yüzden en sevmediğim karakterleri koyduğum için Hippo. iki saat bekleyeceğiz artık, hadi. İnşallah yarrağı neyse. Hadi başlayalım. Bir dakika.
Kusura bakma ben.
Go.
Ben ölmem. Ben ölmem.
Ben ölürüm ama.
Hippo ventlerden gelecek yani. Ben sana gösterdim her şeyi koydum. Şunu ilk baş yap.
Hemen açıyoruz.
Şuraya geliyorsun. Şuraya ses yapıyorsun. Hippo gitti oraya.
Abi.
Hippo orada mı? Aynen. Tık, gitti. Kamerayı açacaksın. Burada babam gelecek. Kapatacak. Kapatmazsan da bir şey olmuyor zaten.
Kamerayı aç açacağım. Kamerayı kapatacağım. Bayan bol gelecek. Kapatacağım hemen. Gitme, gitmesini sanırım. Ben buraya reset yaptım. Bu burada mı duruyor?
Bak. Burada sadece bir tanesini kapatabiliyorum. Mesela buraya tıklayınca bu, burası, burası, buraya tıklayınca burası kapanıyor.
Hmm.
Aa, sen sıçtın.
Hayır yapma.
Challenge değiştiriyor. Mesela başka bir şey de ekleyebilir. Basma. Ölebilirsin. Belki Rockstar Fox'u eklemiştir. Ölebilirsin tıklayınca kuşa.
Tamam. Aynen şey yapalım. Reset yapalım şunu.
Allah, Shadow Bonnie geldi. Ne alaka lan?
Şurada bana.
ellide yirmi mi yapıyoruz?
Aa, ne oluyor?
ellide yirmi yapmıyoruz ki kardeşim, gitsene.
Git kanka. Git bak sana vurdum. Reset yapalım.
Gören de ellide yirmi yaptık sanar be.
Abi.
Ha gitti.
Ha gitti. Buraya hareket etti.
Kapıyı aç.
Ha, kapıyı açalım. Diğeri bunu da açalım.
Kapıları kapatma gerek yok. O gelince de sen bittin oğlum.
Hemen on yapalım.
Enerji çok harcadın sen. Durduk yere. Kapat.
Hop. Ben şurada.
Tank diye ses geliyor, o zaman kapatacağım. Kim bilir neye ekledi challenge değiştiren.
Dokunayım ama. Dokundum hadi. Yes.
Hemen yap.
Yaptım. Direkt yaptım. Aç, açalım orayı. Ulan geldi sandım.
Dur bir dakika. Vent, Vent'e bir şey eklememiş. O iyi o zaman.
Ya abi tek, tek isteğim Hippo gelmemesi. Geldiği anda kim?
Bu oyunda hile de var ama kullanmayacağız.
Evet, hile kullanmaya gerek yok.
Aslında bir daha kapatma lan orayı. Kapatmayınca ölmüyorsun.
Ben yine de kapatacağım.
Oğlum boş boş enerji diyorsun.
Ha. O zaman kapatma.
İçeri giriyor, feneri yakamıyorsun. Fener de zaten önemsiz. Onu yap hemen çık ha.
Hmm, tamam bittik, öldük. Şunu baş İzin vermiyor mu? Aga be. Hayır. Popit gelecek.
Ah iki saniye, iki dakika daha dayansak.
Popit gelecek. Yüzde yüz. Popit abi yapma.
Ağzımıza yapacağız.
Popit abi, Popit, Popit abla.
Zor.
Popit abi.
Ab. Papıt kardeşim yapma.
Artık cinsiyetini bilmiyorum.
Kız o.
Popit abla o zaman.
Aman tanrım, nereden bildin?
Şimdi e, en sevdiğimiz ikinci karakteri ekleyeceğiz. Bu ne lan?
Challenge bak, bir atak bir mesela bunlar geliyor. Bir atak ikide daha güçleniyorlar ve bunlar geliyor.
Tamam o zaman.
Böyle.
Tamam o zaman boş ver. Şimdi önceden bunları yapmıştık zaten hepsini. Şunları güçlendirelim. Bu arkadaşımın en sevdiği karakterdi. Bu da benim en sevdiğim karakter.
Ben ben hep Bonnie'yi seviyordum. Sonra Fox'u sevmeye başladım ama Bonnie daha çok seviyorum.
Sonra en sevmediğim karakter buydu.
Tam şerefsiz.
Niye ki? Ne yapıyor ki? Benimki de
FNAF ikide şey, ofise giriyor.
buydu.
Şey yapıyor. Şey, Fener'in fillerini çalıyor. Fener yakamıyor. Fox da seni öldürüyor.
Şerefsiz.
Tam şey.
Şimdi en sevdiğimiz ikinci karakter. İlk sen ekle.
Video olmasa. En sevdiğim ikinci karakter.
Evet.
Hmm, Kelasanak diyemem. Bunu Kelasanak. Galiba ben Foxy'yi koyacağım.
Sen klasik seviyorsun ya, değil mi?
Foxy'yi koyacağım da sen bittin Gökay. Foxy.
En sevdiğim karakter sanırım. Golden Freddy'yi bayağı seviyorum ama orada.
Golf'e çok kolay.
Ama onu seçmeyeceğim.
Maske takıyorsun gidiyor.
Benim sanırım en sevdiğim ikinci karakter bu.
İki marioneti de.
Evet, iki marioneti de çok seviyorum. İkisi de kraldır ya. Hoşuma gidiyorlar. Ondan sonra da
Ben Foxy koymayayım mı? Yoksa öleceksin.
tamam, ben biz Foxy yazdan atalım.
Hadi lan yükselteceğim. Yapacağız. Y- yapacak bir şey yok. Bundan sonra da en sevdiğim karakter sanırım e, ya bu
Bu değil. Ben bunu sevmiyorum.
ya da e, bu bu. Evet. Chaos Bey.
Kiros Bey.
Yok ya bu ya bu. İkisinden biri ama bu, evet bu bu. Neyse onu şimdi geçiyoruz.
Ki Kiros Baby, ben Baby'nin şeyini bilmiyorum.
Onu şimdi geçiyoruz, şimdi başlıyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben Baby'nin şeyini bilmiyorum nasıl olduğunu ama balonunu biliyorum. Müzik geliyor, kapıları kapatıyor.
Haydi bakalım. Başlayalım.
Ay.
Hı.
Sen videoyu doldurmuşum bunu seçtiğimiz. Gökay oğlum.
Tamam. Merhaba.
Hey. Bu, bu fareye onun üstüne götürsen ölürsün.
Tamam.
Hı. Ama hop, ölüyorduk, kamera açmak zorundaydım. Allah. Hiç de korkmadım. Neden?
Ben de hiç korkmadım. <laughs> Neyse tamam, kaybettik. Tekrardan şimdi en sevmediğimiz en sevmediğimiz ikinci karakter.
Görev başarısız.
İlk sen ekle, ben.
Bu arada benim suçumdan öldüm. Neyse.
Ben bakayım. Ben bir göz gezdireyim.
Tamam.
Ee, göz gezdireyim. Golden Freddy'yi bayağı seviyorum.
Tamam.
Hmm. Buldum sanırım.
Bak ben şu beşliden çok korkuyorum, şu beşliden.
Ben de ben de ben de ben de ben de. En sevdiğim karakter şimdi gösteriyorum sana.
Hı.
O beşten
Benim hmm, hangisi lan? Heh, kurbağa olsun bari.
mi? Senin en sevdiğin ikinci karakter o mu? Benim en sevdiğim ikinci karakter tabii ki de Elephant. Yani Orwell Elephant.
Zeytin.
Oğlum bu çok zor.
Allah.
Ya çok zor değil mi yani? Hiç hoşuma gitmiyor.
Ayağım kırıldı. Sen ne konuşuyorsun?
Çok korkunç geliyor bana. Lan. Çok korkunç geliyor bana.
Çıtlamayı duydum daha demin.
Evet.
Ayağımdan geldi işte dizimden.
Haydi bakalım başlıyoruz. Gezinelim şöyle. Aa bak burada bir şey var. Güzel var.
O önemli olan değil. Önemli olan şurayı aç. Şuraya ses gönder. Bunlar sese gidiyor. Bunlar mal gibi oraya gitsin, tamam. Sen kamerayı. Tamam. Kapı unutuldu.
Popot aga. <laughs> Şimdi en sevdiğimiz üçüncü karakteri. Bayağı zorluyoruz gittikçe.
En sev... Bence en baştan yapalım. Herkes bir tane istediği karakteri koysun. Öyle olsun. En sevdiğiniz en kötü olmasın.
Ben, bence direkt öyle devam edelim ya. Neyse tamam.
Tamam.
Hadi. Artık. Sıra sende. Hangisini seçeceksin? En sevdiğim üçüncü karakter olarak.
En sevdiğim.
Benimki zaten ben biliyorum. Biliyorsunuz ben direkt yükselteyim onu. Arkadaşımın en sevdiği. Senin.
Hmm. Sprint trap olmaz.
Galiba bu.
Bakayım. Ver ben yükselteyim. Gerçekten.
İki Bonnie'yi de ben çok seviyorum. Yüzsüz Bonnie. Tam gibi. Bak sana sadece şunu söyleyeyim bunu. Bonnie'ye. Ofise giriyor böyle masanın önünde. Maske takmasın ölüyor. FNAF iki mantığı.
Ha yani onu gördüğüm anda direkt maske mi takacağım?
Evet. Takmazsan öbürünü gelmez.
Maske de şurada değil mi?
Evet. Kırmızı. Pembemsi bir şey.
Tamam.
Direkt vent aç.
Dur. Şey yapacağız ama dur dur.
Şimdi.
Ee, bu şeyi unutmayalım.
Tam dur.
What? Şunu yapalım. Ay, yanlış ya yanlış açtım.
Evet.
Ah.
Şu marionet var ya.
Çok riskli ya.
Marionet öldüresim geliyor ya. Çok gıcık.
Ama ama Marvel ama Marionet'i ben seviyorum. Tamam şimdi <laughs>
Paput var ya, tüm paput içine ediyor yani.
en sevmediğimiz üçüncü karakteri mi ekliyorduk?
Evet.
Bakayım. Evet. Ekle en sevmediğimiz üçüncü karakter.
Hmm, düşünem. Şu, bak şu grubu hiç sevmiyorum bunları. Ama koymayacağım.
Ben koyacağım onlardan birini.
Galiba benim yanım hınzır. Tam kullan.
Ben şimdi benim sanırım şu ya. Şunlar ikisinden biri. Ama
Şu ofiste çıkıyor, fener yakmazsan ölüyorsun. Yani ölmüyorsun. Jumpscare atacaksın, ölmüyorsun.
en Mangle'ı koydum.
Tamam. Benim zaten bir şey yapmıyor. Kamerada uzun süre bakınca.
Phantom. Phantom Man.
Evet.
Şimdi ekledim. Hadi başlıyoruz.
Bu sefer direkt müzik kutusunu şey yap.
Evet, onu hiç asla unutmayacağız.
Şu hayvanlar var ya şunlar. İçine sıçacak. Şöyle yaparak oraya çekiyorsun hepsini.
Tamam, onlar gelsin oraya.
Allah.
Bakmıyoruz oraya. Asla bakmıyoruz.
Bunu, bunu gelince ışık kapalıp kapanıp açıyoruz ama maske tak. Son saniyede. Bu rastgele şekil değiştiriyor. Rastgele ışınlanıyor.
Ha, şurayı yapalım. Çok
Dur aç bir kamerayı. Heh. Hep zordu.
olur.
Öleceğiz. Öldük. Yüzde bir milyon öldük.
Abi yine mi sen ya? Of.
Neden öldürmese Bonnie'ye yüzde yüz ölecektik. Çünkü biz çok sonradan maske taktık. Jeton sonra düştü.
Abi şu çok riskli ya.
Kaldırak.
Benim sevdiğim var ya. Acayip riskli.
Ha?
Neyse. Şimdi en sevmediğimiz, en sevdiğimiz dördüncü karakteri ekleyeceğiz.
Ha doğru.
Dördüncü, haydi bakalım.
En sevdiğim benim galiba. Bilmiyorum. Hepsini de sevmiyorum.
Fungoy olabilir.
Ekle bir tane.
Fungoy ya.
Bir dakika.
Yok. Ben FNAF'ın ilk oyununu bu şu şeyi biliyorum. FNAF'ta ben ilk şey bunu biliyordum. Toy Bonnie'yi biliyordum. Ben de hep tavşanları seviyormuşum be.
Şimdi benim <clears throat> en sevdiğim dördüncü karakter. Ha ben herhalde hep kuklaya benzer şeyleri çok seviyorum.
Kukla benzemiyor ki bu.
Ay ne bileyim yani şey şu tarzda. Şu tarzda. Çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra beşinci de bu zaten. Ama beşinciye geçmeyeceğiz zaten. Dört, dördüncü en sevmediğimiz karakterden sonra o e, videoyu bitireceğiz.
Belki beşi de yaparız.
Beş, beşi belki yaparız.
Bilmiyoruz. Beşi de yapalım, ben oynayayım. Değil mi?
Evet. O sonda da arkadaşım oynayacak. <clears throat> Kaybettik arkadaşlar. Tek attı bana.
Ama bu saylanmaz.
Bu saylan, bu saylanır lan. Bu da saylanır.
Tamam.
Anlarsın ki. <laughs> Çok şanssızız.
Şimdi beş en sevmediğimiz.
Ee, şimdi dördüncü karakter. Önce ben bir seçsem sen mi seçsen? Abi özür dilerim ama ben, ben bunu da hiç sevmiyorum.
Şu, zaten şu kullandığımız şu beşli var ya, tam bir cehennem.
Evet. Abi çok kritik. Nasıl seviyor?
Toy Chica'yı sevmiyorum ama kullanmak istiyorum. En sevmedim ben.
Evet, ne sevmediğin?
E, hepsini sevmiyorum.
Ne diyorsun?
Hepsini koyayım mı?
<laughs> Hadi bir tane koy.
Galip.
En sevmediğin dördüncü.
Hmm.
Hadi lan beşi de yapalım.
Tamam. Ben iki dakika düşüneyim. Galiba Nightmare.
Nightmare. Tamam ekle. Nightmare ekledik.
Sağ ya da sol kapalı gözler çıkıyor. Kapatmam lazım. Yoksa
Tamam.
ha, ölüyorsun.
Başladık. Bundan sonra en sevdiğimiz beşinci, en sevmediğimiz beşinci karakteri yapacağız. Sonra videoyu kapatacağız.
Sonra parka çıkacağız.
Lan lan lan. Lan. Bu tarafa git, bu tarafa git. Hmm,
Kamerayı açmak zorundayız.
Şunu yap. Abi.
Ben oraya tıklamadım ki.
Abi git ya. Uf, iğrençsin ya.
Şu kamera var ya, çok küçük açma yeri ha. Şu ekran şuraya tıklamak zorundasın açmak için, değil mi?
Abi. Kanka senin an anne. Neyse tamam. Şimdi e, şey yapacağız. En sevdiğimiz beşinci karakter. Ben ekliyorum hemen.
Ballora.
Vallahi.
Yani anneftim.
Bir şey yapıyordum.
Evet. Bak, bunda ses açmak zorundasın. Böyle bir yerden müzik sesi geliyor sağ ya da sol kapıdan. Bence ikisini böyle ses mi geliyor? Buraya kapat, sonra buraya kapat. Tık yapıyor, gidiyorsun. En sevdiğim benim hangisi acaba?
Burada arkadaşım oynayacak arkadaşlar.
Golden.
Çünkü biraz <laughs> ben çok kötü oynuyorum. Oyna. Sen de.
Sen en, en sevmediğimiz koyacak burada.
Sen oynuyorsun. Evet. Başla. Ha.
Benim
Hadi, daha daha yapmayacağız.
sen
Şimdi son iki el senin.
ha en sevmediğimizi koymadık ama.
Bundan sonra yok ya da hemen koymuyoruz.
Eski.
Sonradan koyuyoruz.
Ha.
Bir tur kaybettikten sonra koyuyoruz. Yok.
Allah ölüyordum.
Sen oyna ben
Ya ben nasıl ölüyorum ben?
En sevmediğim işte.
Neyse. Evet,
Sen fazla bağırmasın olma. Video çekiyorum. Fazla bağırmasın olma.
en sevmediğim yüzde yüz bu.
Fazla bağırmasın olur mu? Video çekiyoruz.
En sevmediğim iki bin milyonda trilyon bu.
Bak.
Şunun şebeletine bak, tipine bak.
Çok gıcık gözüküyor.
Bu, bunu yolda görsem selam vermem. Oğlum olsaydı ben de seveceğim.
En sevmediğim benim, ben Chica'yı sevmiyorum ya. Chica iğrençsin, hiç sevmiyorum. Ciddiyim.
Onu eklemeseydin ne yapacağını ben bilmiyorum. <laughs> Bence şu marionet, bence şu marioneti çekek ya.
Aa bilmiyoruz. O kalsın, hepsi kalacak. Zaten son el. Sana güveniyorum.
Direkt şu kamerayı açıyorsun, ses gönderiyorsun, kapatıyorsun.
Onlar oraya gitsin, tamam, çık hemen. Şeyi yaptım yaptım.
Bir saniye tutunca eline ölüyorsun ya.
Al hadi.
Şunu kaldırak ya.
Neyse tamam. Neyse tamam, bu son elde. Bundan sonra zaten dışarı gidiyoruz. Kartopu oynayacağız. Ağlayın. Şaka yaptım. Neyse görüşürüz.
Marionet olmasa var ya, bitirmiştim ben.
Görüşürüz. Bir dahaki videoda hep birlikte. Bugün tekrar video atarız ya.
Belki akşama doğru atarız.
Evet belki atarım ben. Akşam olur veya öğlen bir iki tane atarız. O da sizin şansınız artık.
Çünkü geri döndü.
Evet görüşürüz. Bay bay.